Merhabalar, ben Şef Rüzgar Sünbül. Mükemmel bir tarifle sizlerleyim. Sezonumuz yaz olsa bile kışın en güzel palamutu nerede bulabiliyoruz? Şile'den sonra en iyi palamutun çıktığı yer Uğur Derin Dondurucu. O zaman şöyle bir gelelim mi? Evet, palamutumuzu alıyoruz ama sadece palamut mu? Dünyaları alıyor, dünyaları. Biz şu an palamutumuzu aldık. Birazcık da arpacık soğanımı almak istiyorum. Evet, baby pırasalı bir palamut güveç yapacağım sizlere. Çok farklı ve çok güzel bir tarif. Ve balıklarımızı dolabımıza kaldırıyoruz. Çözüldükten sonra mükemmel bir tarifle sizlerleyiz. Evet, pırasalı yani baby pırasalı palamut güveç demiştik. Onun için malzememiz belli. Baby pırasamız var. Limon kullanacağım. Arpacık soğan kullanacağım ya da kiraz soğan da diyebilirsiniz. Öyle de deniliyor çünkü. Palamutlarımız çözüldü şöyle gördüğünüz gibi. Fileto haline çıkarttık. Tavamızı hazırladık. Ama bunun yanı sıra tabii defne yaprağı da kullanacağım. Defne yaprağının yanında sarımsak da kullanacağım. Yine aynı şekilde tarhana cipsi de kullanacağım. Hatta içine biraz daha böyle hafif de olsa böyle bir susam atmak istiyorum. Farklı bir lezzet çıksın. Ee, böyle aynı zamanda buğulama tarzı da diyebiliriz. Ama tabii ki bize özel bir tarif. Çünkü biz baby pırasalı ve aynı zamanda dediğimiz gibi e, tarhanalı yapıyoruz. Farklı bir şey çıkacak. Onun için yapmamız gerekenleri böyle ufak ufak bir geçtim. Sizlere de hatırlatmak babında. Pırasalarımızın, baby pırasalarımızın önlerini ve arkalarını aldım. Aldıktan sonra önce ocağımı yakıyorum. Ocağımızı yaktıktan sonra ortalama bir kase kadar falan su ilave ediyorum. Önce tabii suyum ısınmaya başlayacak. Suyum ısınırken efendim soğanlarımı bakın çözüldü şu anda. İkiye bölüyorum. Haşlama yöntemiyle soğanlarımı kullanacağım. Çok farklı bir lezzet çıkacak aslında. Çok böyle e, küçük küçük yapmak istemiyorum. Böyle bizim tabirimizde, yani şeflerin tabiri böyle hafif dişe de gelsin istiyorum. Çünkü daha böyle dişe geldikçe daha bir lezzet arttırıcı oluyor. Şöyle soğanlarımı gördüğünüz gibi ikiye böldüm. Suyumu tavama koydum ve şu şekilde suyumun içine atıyorum. Burada baby pırasalarımın iki tanesini, birini ayırıyorum. İki tanesini şöyle ortadan ikiye ayırıyoruz. Bunu gelişi güzel şu şekilde Ortalama, yani nasıl söyleyeyim, kibrit boyunda falan diyebilirsiniz. Şu şekilde atıyoruz. Bunlarla beraber harmanlanacak. Ve işte aromatik bir tat yapmamız gerekiyor. Onun için şöyle limonumuzu aldık. Kabuğunu sadece şu şekilde kabuğunu aldık. Kabuğunu aldıktan sonra şöyle arkadaşlar kesiyoruz. Bu hem aromatik bir tat verecek hem de aynı zamanda asitik olduğu için de ne yapacak? Bize e, hem balığımızı içine kadar işleyecek, hem aromasını verecek, hem de asitikten dolayı farklı bir lezzete dönüştürecek. Şu anda gördüğünüz gibi kestim böyle. Kestikten sonra şöyle limonumu hop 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 limonlarımızı da attık. Şu anda limonlarımız onlarla böyle aromatik tadını vermeye başlayacak. Şöyle bir iki tur daha karıştırmak istiyorum. Şimdi bilindiği üzere hemen hemen balıkların hepsinde defne yaprağı kullanılır. Defne yaprağı hem lezzet katar hem farklı bir tat da katar. Yani çok böyle değiştirebilir. Ben tabii defne yaprağını aynı zamanda etlerde de kullanıyorum. Tavuklarda da balıklarda hepsinde kullanıyorum. Bir sıkıntı yok. O yüzden buna şu anda arpacık soğanlarımızı koyduk. Baby pırasalarımızın hepsini koyduk. Bir tanesi bizde ama unutmayalım. Bunu kullanacağız. Arkadaşlar o kadar güzel ki bakın adeta böyle Ege Akdeniz, yani kendinizi hani böyle Alaçatı'da, Ege'de, Akdeniz'de sanarsınız ya İstanbul'dayken ya da Ankara'dayken bile. Şu anda ben o kokuyu alıyorum. Mis mis. Of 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 of. Suya hem limon hem soğan hem pırasa hem defne yaprağı. Gördüğünüz gibi suyun rengi değişmeye başladı. Çünkü artık yavaş yavaş oluyor. Bu aşamada da yine tuzumuzu, değirmen tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve birazcık değirmen karabiber ilave etmek istiyorum. Değirmen karabiber ilave ettikten sonra çok az bir şey, çok az bir şey diyoruz. Şöyle ortalama işte bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. Şimdi bu artık kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra yavaş yavaş ocağımın altını bir tık daha açacağım. Bir tık daha açacağım çünkü daha biraz daha hızlı kaynaması lazım. Ortalama birkaç dakika içinde balıklarımı ilave edeceğim. Balıklarımı ilave ettikten sonra ondan sonraki aşamalar tabii yine pırasa sapım var. Şu şekilde üç tane de sarımsak ilave ediyoruz. Sarımsaklarımıza yine aynı şekilde ikiye bölmemiz yeterli gelecektir. Ürünlerimizde, yani sebzelerinizde ya da etlerinizde, tavuklarınızda mutlaka böyle çok ince ince, çok küçük küçük doğramanıza gerek yok. Evet, bir de tabii ki de benim burada tarhun otum var. Şöyle az bir şey tarhun otundan da şöyle yaklaş. Baba gel gel bak. Mükemmel. Çok az bir şey de kimyonumu atıyorum. Artık bu saatten sonra şöyle Şimdi palamutlarımızı çözdürmüştük. Zaten demin de söylemiştik. Şimdi üç adet, daha doğrusu bir buçuk yani şu bir palamutumuz, şu da yarım palamutumuz. üç palamutumuz var, üç parça, üç fileto balığımız var. Bunları şu şekilde iri parçalar halinde gördüğünüz gibi üçe böldüm. Bunu da aynı şekilde üçe bölüyorum. Bunu da aynı şekilde üçe bölüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi palamutları yatak demeyelim aslında ama altına döşediğimiz soğan, pırasa, işte böyle tarhun otu, defne yaprağının üzerine şu şekilde ilave ediyoruz. Şimdi bu tabii bunun birazcık alttan, üzerini kapatmadan alttan buharıyla birazcık pişecek. O buharla biraz pişerken ben yine üzerine ortalama bir yarım kase kadar şöyle soğuk su ilave ediyorum. Balıkların renginin değiştiğini hemen göreceksiniz. Hem balığımızın alt kısmındaki pırasamız, limonumuz, işte soğanımızın onların suyuyla beraber buhar yardımıyla, ki biliyorsunuz ki seksen ve öncesinden beri gelen yemeklerimiz hep böyle buharlı kazanlar, kömür ateşlerinde yapılıyormuş. Şimdi burada kullandığım tarif de aslında hemen hemen aynı. Yani bir buhar sistemiyle balık şu anda tavaya değmiyor. Sebzelerimin ve limonumun üstünde asitlik yapısından dolayı ve aromatik yapısından dolayı da onların buharıyla çıkan lezzeti hem balığa geçiriyor hem de pişirmesini sağlıyor. Balıklarımızı görüyorsunuz, renkleri değişmeye başladı. Şimdi burada şöyle bir maşa yardımıyla hiç oynatmadan bat çeviriyorum tekrardan. Ee, buna herhangi bir tuz ya da karabiber atmadım. Balıkları koyduktan sonra atmadım. Öncesinde atmıştım. O yüzden o koyduğum tuz ve e, karabiber eklediklerim doğal olarak bunları şimdi çevirdiğim zaman alttaki suyla, buharla beraber balıkları nüfus ediyor. Nüfus ettiği zaman da ne olacaklar? Çok fazla tuzlu olmadan da lezzetini bozmadan çok farklı bir tat çıkacak. Şöyle gördüğünüz gibi bu aşamada da bir iki parça tarhana cipsi atıyorum ve ne koyuyoruz? Ne koyuyoruz arkadaşlar? Elma. Bildiğimiz yeşil elma. Yeşil elmayı ikiye böldük. Şu şekilde. Şöyle elmamızı doğradık. Şu şekilde. Böyle yaprak yaprak gördüğünüz gibi. Bunun üstüne elmaları artık şöyle kapata kapata gidebiliriz.
Suyumuz çektikçe şöyle. Evet, şu anda olmaya başladı artık. Altında soğanımızı, pırasamızı koyduk. Üstünde elmamızı koyduk. Balık ortada. Hani böyle sandviç gibi deriz ya, aslında öyle oldu. Meyvelerle, sebzelerle birleşti, balık ortada kaldı. Farklı bir lezzet. İkisinin pişmesiyle, buharıyla beraber farklı bir lezzet çıkarıyoruz. Ama ben bunda mutlaka susam kullanmak istiyorum. Sebebi şu, susamdaki vitaminden dolayı böyle birazcık susam, bu arada kavrulmamış susam kullanıyorum. Çünkü bir haşlama, buğulama tarzı olduğu için bu farklı bir lezzet olmasını istiyorum. Evet, susamımızı da attık. Balığın Uğur Derin dondurucudan sonra en çok rahat ettiği yer bu yatağın üstü. Yani yatak dediğim hani altında soğan, limon, üstünde elma var ya. Aslında elmalar yorgan görevi görüyor. Altındaki de yatak görevi. Uğur'dan sonra, Uğur Derin dondurucudan sonra en rahat ettiği yer tabii ki bizim tavamız. Gerçekten yaz aylarında kışlık balığa doyacaksınız. Kışın da yazlık ürünlere doyacaksınız. Çünkü biz Uğur Derin dondurucuyla çok rahat saklama koşullarını yapıyoruz. O üç modu var zaten. Dondurucu, soğutucu, saklayıcı. Ben bu arada yatay modelini kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor ve çok keyifli dünyalar alıyor. O yüzden ben şu anda yaz aylarında olmamıza rağmen değişen hiçbir şey yok. Kışın tam kar yağdığı zaman en çok lezzetlenen balığı yapıyorum. Hala taptaze. Niye? Çünkü Uğur Derin dondurucudan çıktı. Hatta şöyle diyebilirim. Denizden o kar düştüğü zaman tam yağlanıyor ya, iyicene lezzet üstüne lezzet katıyor. Denizden çıktığı gibi aynı lezzeti koruyor. E, bu arada e, pırasam, baby pırasamın bir tanesi hala elimde duruyor. Bunu en son aşamada şöyle göstermek istiyorum. Çünkü güveç olacak ya. Şöyle bir tabağım var. Bu yavaş yavaş oldu diyebiliriz aslında. Elmalar falan şöyle. Bakın elmalar da tamam yumuşamaya başladı. Şöyle göstermek istiyorum aslında. Bakar mısınız? Kaynıyor bakın tıkır tıkır. Şu an yemeğimiz hazır. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi önce yatağımızı dedik ya hani çok rahat ediyor. Bakın elmalar, soğanlarımız ve şurada şu şekilde şöyle ne çok sulu ne çok kuru. İkisinin ortası. Gördüğünüz gibi şöyle güvecimiz hazır. Elmalarımızı yanlarına koyduk.
Şimdi bu şekilde hazırladık. Hazırladıktan sonra pırasamızı şu şekilde üzerine atıyoruz. Buraya gelip hani balıkların yanında olmazsa olmazımız var deriz ya sürekli. Nedir? Tabii ki yani turp genelde çok kullanırlar. Turbumuzu aldık. Şöyle. İnce ince böyle ee, çarşaf gibi. Hani gazete kağıdı gibi derler ya. Şu şekilde. Evet. Turplarımızı ilave ettikten sonra. Evet, balık neyle güzel gider? Yeşilliklerle gider. Onun için ben de şöyle gördüğünüz gibi bir frenk maydanoz koyacağım tam ortasına. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Bak gel böyle. Bak gel. Şöyle ortasına da koyuyorum. Bu şekilde e, gördüğünüz gibi artık bir pırasalı palamut güveç. Özellikle çingene palamutu. Pırasalı bir palamut güveç yaptık. Görüyorsunuz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kışın yazlık, yazın kışlık ürünleri saklamanız bol olsun. Afiyet olsun.
Uğur derin derin dondurur.